Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Yine bir uyarı videosu. Yine aynı konu. İlk önce kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Şimdi arkadaşımız yine motorun çalışmaması ile ilgili bir şikayetle geldi. Motor şarj etmiyordu. Sonra baktık, tabi her zaman olduğu gibi işte Çin malı bir akü gördüğünüz gibi. Tamam mı? Ve bu Çin malı akü arkadaşlar yine ne yapmış? Standart konjektörü kevgire çevirmiş. Görüyor musunuz nasıl yanmış? Her yeri yanmış arkadaşlar. Statörün, pardon, konjektör diyorum ya. Statörün her yeri kömür olmuş arkadaşlar. Şimdi gittik tabii biz orijinal parça aldık. Şimdi hemen bir uyarıda bulunayım gene. Özellikle bu Bajaj grubu arkadaşlar kesinlikle yan sanayi kabul etmiyor. Daha önce denedik. Olmuyor arkadaşlar. Kısa bir süre sonra bir daha yakıyor. Mutlaka orijinal ürün almalısınız. Statörde. Konjektör de aynı şekilde. Ve bunun da tabii nedeni yine bu akü arkadaşlar. Bu Çin malı aküleri kullanmaya devam ettirseniz önce bu problemi yaşayacaksınız. Bunu defalarca uyarıyoruz. Geçen R25 videosunu da çekmiştik. Şimdi bakın ne oldu? Dünya masraf. Şimdi motorun yağı değişiyor. Şu statör kapak contası çıkınca conta gidiyor. Conta takım almak zorunda kalıyorsun. Statörü pahalı. 1200 küsur arkadaşlar şu an statör. Bir de NS200 ile RS200'ün aynı değil arkadaşlar. Birebir aynı değil. Onu da söyleyeyim, iki tipi var. Bu RS'inki daha pahalı NS200'den. NS200'ün 800 küsur bandında. Bunlar 1200 lira civarında. Ne oluyor işte? Ekonomi sözüm ona ekonomi yapıyorsunuz. 300 lira, 400 lira kâr edeceğim diye alıyorsunuz böyle abuk sabuk aküleri. Ondan sonra daha fazla masrafın altına giriyorsunuz. Lütfen bu Bajaj grubunda özellikle çok önemli arkadaşlar akü. Bu rölanti dalgalanması, ekran resetlemesi, işte statör konjektör sorunlarının hepsinin suçlusu bu. Başrol oyuncusu bu. Bir daha söylüyorum, böyle bir motorunuz varsa buna parayı kıyın, güzel bir akü alın. Yoksa gördüğünüz gibi bütün şeyler elektrik tesisatı çok ciddi zarar görüyor. Aman. Şu statörün haline bakın arkadaşlar. Kömür olmuş. Sonra ne olur? Bu şimdi adı, akım işte konjektör filan da yanarsa akımı dengeleyemez. Sonra ondan sonra o yüksek akım bir yerden çıkacak yani. Beyni yakar, ekranı yakar, bir yeri yakar yani. Elektrik tesisatını yakar. Bunun elektrik tesisatları da ucuz değil yani. Onu da söyleyeyim bu arada. Ondan artık yani bunu öğrenin. Yine uyarı niteliğinde bir video çekeyim dedim. Bu motorlara güzel akü takın arkadaşlar. Statör ve konjektörünüzü garanti altına alın. Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere, saygılar.